Kaçıncı şey bu yayılışı? Kaç gündür yayıyorsun?
İşte yağmur duralı 2-3 gün oldu işte.
2-3 günden beri yağıyor.
Yok.
Günden beri yağıyor.
Bu ota ne zaman girdin?
Ya bu ota bakacak olsan ta bir aydır gibi.
Ota biz gireli bir
Koyunlar gireli.
Bir ay.
ay oldu.
Bir aydır yayılıyor mu?
Ha, bir aydan beri yayılıyor işte, böyle yayılıyor.
Burayı onlar mı temizledi şu otu?
Aynen onlar.
Aynen bunlar temizledi.
Sıyırmışlar.
Aynen öyle. Zaten buralara gezdikleri için.
Böyle mi yayıyorsun, böyle serbest mi? Nasıl yayıyorsun?
Bölüm bölüm. Bölüm bölüm. Kademe kademe yayıyoruz.
Kademe kademe.
Aynen öyle.
Bugün burayı mı yayıyorsun? Yarın?
Bugün de buraya yayıyoruz. Yarın çoban önüne düş. Çobana kadar gidiyorlar zaten.
Hı hı.
Ona göre yayıyoruz. Kademe kademe.
Kademe kademe yayacağın bir otla. Kaç dönüm arazi burası abi?
50 dönüm.
50 dönüm burada regras ekili.
Evet.
Bir şey yapmaz herhalde ya.
Yok, köpek bir şey yapmaz.
Ha?
Bir şey yapmaz.
Doğumlar başladı abi.
Doğumlar başladı. Şubat ayı geldi, doğumlar başladı güzel bir.
Nasıl?
Güzel.
Çoğu doğurdu mu?
%40'ı doğum yaptı. Daha
%40'ı. Kangal koyunlar.
Kangal, Akkaraman cinsi.
Akkaraman.
Evet.
Az önce lakun koyunlarımız vardı.
Evet.
Fransa'dan gelmiş. Ama bunlar bizim kendi yerli ırklarımız.
En güzel yerli.
Bu ırkı hiçbir koyun, yabancı ithal koyunlar tutmaz. Şurada sanki lakuna benzeyen bir koyun gördüm sanki.
Aynen öyle.
Ne o?
Aynen öyle. O bize şey geldi.
Nereden geldi o?
O hediye geldi bize.
Nereden?
Bir arkadaşımız gönderdi. O da şu an tüy döküyor da.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Lakun bu ya.
<laughs> Lakına o hediye geldiği için. Onu işaretledik biz onu.
Evet.
Kuzusu var. Kuzusunun kafasına boya vurduk.
Aha.
O da annesi falan şey yaparken <laughs> emerken karnı altı komple şey. Yani çeşitlerden birer tane koyuyor biz içine.
Bu lakun abi.
Doğru.
Bu nereden geldi sana?
Bu bize nereden geldi? Şeyden
Nereden geldi?
Kütköy'den geldi bize.
Evet arkadaşlar, bugün lakun
Sürünün içine bir tane koyduk bakalım.
lakun getiren bir arkadaşımız vardı ilk defa.
Hediye geldi. Hediye geldiği için yoksa bir şey de almayız.
Evet, şu an lakunla kangalı kıyaslayın boy olarak, fizik olarak. Görüyorsunuz. Çok zayıf ama.
Ya zayıf.
Yeni mi geldi o?
Bu bize gelen bir hafta falan oluyor.
O zaman burada bu otu yerse kilo alır o.
Ha, aynen öyle.
Kuzusu nasıl? Melezlenmiş mi?
Kuzusu güzel. Kuzusu güzel. Kuzu zaten orada zaten. Bir tane boyalı var zaten.
Kuzusu güzel ama şimdi bu burada melezlenecek. Bu saf bir ırk ya.
Evet.
Sütçü bir ırk.
Evet. Zaten biz sütünü almıyoruz.
Aha. Burada süt alma işi yok. Sadece sizin işiniz kuzu.
Kuzu. Yaylım.
Yaylım.
Almanya'dan selamlar demiş sevgili kardeşim. Aleyküm selam, teşekkür ederiz. Burada tamamen karkas üzerine çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Yavru üzerine çalışıyorsun.
Aynen öyle. Zaten yavrular şurada arkanıza bakarsanız. Kuzular burada zaten kuzular.
Yavrularımız burada. Onlar ayrı. Niye ayrılıyor onlar annelerin yanında?
Onlar eşit oldukları için birbirleriyle yani yaş olarak yani aralarına bir hafta falan oynuyor.
Hı hı.
Hep beraber bir.
Anneyle yavruları niye bir arada tutuyorsun?
Anneyle yavrularını bir arada niye tutuyorum? Yani gündüz zaten biz gündüz bunlara bırakıyoruz.
Zaten sütünü kullanmayacağım de.
Akşam ayırıyoruz biz bunlara.
Akşamları mı? Gündüz hep beraber o zaman.
Tabii akşamlar ayırıyoruz. Gündüz hep beraber birlikteler zaten.
Emebildiği kadar emiyorlar.
Aynen öyle. Çünkü ayırmazsak annesine çok zarar veriyor. Çok emiyor. Emdiği için de hayvana zarar veriyor.
Tabii. Anneyi sürekli meşgul ediyor.
Tabii ki.
Ölüm durumu var mı? Fire durumu abi?
Fire durumu yok. Şu ana kadar yani doğumlar Ocak ayından beri bugüne kadar 4 tane şeyimiz var. Ölümümüz oldu yani.
Fire oldu.
Tabii ki. Ama şimdi niye? Küçük dün bir tane ölümümüz oldu. Daha o da tam gelişmemiş. Düşük yaptı o da koyun.
Düşük yaptı.
Düşük oldu o da. O da hangi koyunda oldu? Şu koyunda olması lazım bildiğim kadarıyla. Koyun orada.
Farklı şey de var. Hamdani de var içerisinde.
Handane var. Handane elimizde 4 tane 5 tane var.
Hı hı, hamdanlar var.
Ya şimdi biz niye aldık bunları? Hepsini bir arada yapardık. Ya çeşitli olsun dedik. Daha farklı farklı bakıyoruz yani.
Otlar bayağı yükselmiş abi ya.
Otlar bayağı yükseldi. Koyunu bırakıyoruz zaten. Zaten koyunun yiyişine bakarsanız Ahmet Bey zaten.
Evet.
Ağzına aldığı zaman çok alıyor.
Bir de güzel yani hayvanlar çok hareketli değil.
Aynen.
Sabit. Mesela bu noktaya gelmişler. Bu noktaya başlamış. Hiç hareket etmek burayı yemişler.
Aynen öyle. Zaten otlar zaten benim çizmemin boyuna geliyor aşağı yukarı.
Hmm.
Rahat geliyor yani.
Ama çok da yükseltmemek lazım abi ya. Otları.
Ya yok zaten biz şey yapıyoruz. Zaten koyun giriyor. Sabahleyin saat 11.30-12 gibi çiğ kalktığı zaman koyunları sahaya bir sürüyoruz direktmen.
Hı hı.
Sürdüğümüz zaman bir saatte karınları hemen doyuyor. Karın bir saatte doyuyor.
Hızlı bir şekilde doyuyor. Kaç saat merada kalıyor hayvanlar?
Yani biz 3-4 saat bekletiyoruz ama fazla o da bekletmiyoruz.
Hı, ama doyuyor.
Bir saat 2 saat şey yapıyoruz. Yaylıyorlar. Tekrar geri çiftli ahır alıyoruz. Orada dinleniyorlar.
Ahır alıyorsun.
Bir saat tuzu yayılıyorlar. Suyunu içiyorlar.
Tekrardan geri.
Yok şöyle genellere bakıyoruz. Yüzde 60 70 yatıyorsa ellemiyoruz. Ama kalkmışsa eğer meraya tekrardan geri araziye sürüyoruz tekrar.
Hı hı.
Yaylıyorlar. Zaten şuraya çıkalı zaten <clears throat> yarım saat oluyor mu zaten?
O zaman
Buraya gelene.
yani burada hayvan eğer doyduysa burada fazla tutmak bu sefer de ota zarar veriyor değil mi?
Tabii ki tabii. Otu yatırıyor. Yatırdığı zaman da aynen öyle.
Otu yatırıyorlar, otu kirletiyorlar, kokutuyorlar. Hayvanlar da yemez.
Otu da yemiyor ondan sonra.
Şimdi o zaman yarın da buradasınız. Burayı yayacaksınız.
Yarın ne yapacağız? Zaten fark ediyorsanız koyun zaten gitmiyor. Koyun yani normalde başını alır gider.
Hı hı.
Biz buraya bırakıyoruz artık alıştı yani hayvanlar da.
Tabii alır gider.
Yani başını.
Baksana karşıdaki hayvanın ağzındaki şeye bak, ota bak.
Evet.
Zaten 10 tane o şekilde tutan ot alsa doyar bu hayvan ya.
Aynen öyle.
Hayvanlar gayet sağlıklı. Karma aşıları yapıldı değil mi abi?
Tabii. Bak şunda da var mesela bak otun kökünde çekiyor zaten.
Evet. Muhteşem bir ot yeme durumu var hayvanların.
Bir de ot da uzun boylu ya. Kızım bir de o da kalmış, o da burada.
Ot da uzun. Kuzumuz da burada. Yani hayvanlar fazla şey değil, hareketli değil.
Yo, hareketli yiyorlar zaten.
Kafayı indiriyorlar, yaylıyorlar.
Yayılıyorlar. Zaten şu anda geneline bakarsanız zaten şu anda genelin %60'ı zaten şey yapmış, doymuş vaziyette.
Hı hı.
Takım kenarlarda gezdikleri zaman doymuş.
Tabii.
Zaten koçumuz da zaten yatıyor. O da zaten doymuş zaten karnı.
Koç doymuş mu?
Doymuş evet.
Bu merayı bırakıp karşıdaki kamışı niye yer hayvanlar? Değişiklik mi istiyor abi?
Değişik şey oluyor.
Evet.
Hayvan onu da yiyor. Kurut olarak bunu da yiyor.
Farklı tat istiyor hayvanlar demek ki abi.
Yani tabii ki.
Bu yemin dışında, bu otun dışında başka yem veriyor musun kesif yem?
Kesif yem şöyle söyleyeyim. Sadece fıstık şeyi veriyoruz.
Fıstık sap veriyorum.
Fıstık sapı veriyoruz. Yani yaprağını veriyoruz. Bir de
Tamam. Mısır, arpa bu gibi kesif yemlerden veriyor mu?
arpa veriyoruz. Direktmen.
Veriliyor mu?
Tabii arpa bir defa veriyoruz. Yani bir gün veriyoruz, bir gün vermiyoruz.
Arpayı veriyor.
Bir boş bir dolu yapıyoruz.
Yani o zaman çok bir yem maliyetin yok bu meradan dolayı.
Yok, yok. Saman da veriyoruz ayrıca. Samanla arpayı karıştırıp veriyoruz.
Hı hı.
Yani bir gün ondan, bir gün ondan. Yani arpayla samanı çok karıştırıp veriyoruz.
Aha.
Fıstık dalını sade veriyoruz. Yağmurlu havalarda direktmen arpayı günlük veriyoruz. Yağmurlu havalarda.
Aynen.
Çünkü tabii ki.
Yağmurlu havalarda meraya çıkaramıyorsun hayvanlara.
Tabii çıkarmadığımız günler direktmen arpayı döküyoruz zaten.
Hı hı.
Bu şekilde yani.
Bu otu bu hayvanlar bitiremez. Ben sana söyleyeyim.
Otu biter.
He, bitirirler mi?
Bitirirler. Çünkü Nisan'ın ortasına kadar, sonuna kadar biter kalmaz yani.
Bu ot.
Tabii ki.
Nisan'dan sonra zaten havalar ısınmaya başlıyor.
Aynen. Zaten
Haziran'a kadar gider ama sen yaylaya gideceğin için
yayla gideceğimiz için sıkıntı yok zaten.
bir de buraya pamuk ekeceksin galiba.
Buraya pamuk ekeceğiz.
Pamuktan dolayı da erken süreceksin burayı.
Aynen öyle. Köteni vururuz buraya, pulukla süreriz. Ondan sonra başlarız.
Bu 50 dönüme ne kadar masrafın oldu abi? Tohum masrafıdır şu masrafın.
Yani 50 dönümümüze neden baksan yani sürek, tohumum hepsi yani toplasa bir 5-6 milyar falan oldu yani.
5-6 bin lira buraya bir maliyetin oldu değil mi?
5-6 bin lira. Yani o kadar evet.
Ama bu hayvanlara vereceğin yem miktarını azaltarak,
Tabii yemden çok karımız var. Şimdi şöyle normalde şöyle söyleyeyim Ahmet Bey, 250 koyuna normalde 100 150 TL'lik arpa gidiyor günlük.
bir dakika ne dedin?
Günlük 250 koyuna evet.
250 baş koyun var. 250 baş koyuna günlük kaç TL?
150 TL'lik arpa gidiyor.
Arpa gidiyor.
Evet.
Aynen.
Tabii ki.
O zaman sen o arpayı vermeyerekten burada günlük 150 TL karınız var.
Zaten günlük karımız var. Tabii ki.
Günlük 150 TL.
Evet.
Ne yapar abi? 10 günde evet.
Çünkü bir hayvan normalde 200 gram ne yiyor? 200 gram yiyor.
Aha.
250 ile çarparsanız yani bu şekilde sonuç bu ortaya çıkıyor yani.
O zaman bayağı bir kâra geçersin abi.
Tabii ki. Yani günlük 150 TL'lik arpadan şeyimiz var.
O zaman 10 günde 1500, aylık 5000 lira gibi bir kaç ay yayacağım burada?
Aynen. Biz Nisan ortasına kadar yayacağız yani.
Yani bir ayda senin masrafını çıkaracak buradaki harcadığın masrafı.
Aynen. Tabii ki.
Diğer aylarda kâra geçecek.
Aynen. Zaten yağmur yağmadığı zaman daha avantajlıdır. Ama yağmur yağdığı zaman 3 gün, 3 gün, 4 gün çıkarmıyoruz zaten biz buraya.
Evet.
Zaten hayvanda durduğu yok. Yağmur yağsın hayvan yine durmuyor. Alışık olduğu için rengarenk.
Hayvanlar sürekli gezmek, merada bulunmak istiyorlar.
Tabii ki. Ha yağmur mesela bugün yağdı. Yarın öğleden sonra ne yapıyoruz? Sırt var kanal üstüne. Kanal üstüne zaten biz çıkarıyoruz.
Yani otu araya vermemek için çamurlu.
Tabii ki. Tabii ki biz oraya gidiyoruz. Biraz kalabalık şekilde gidiyoruz. Koyunlar kaçmasın diye. İlk başlar. Yani koyunu alıştırdık oraya bir sırtın üzerinde.
Aha.
Kanalın bahçenin olduğu yere. Oradan yaydırıyoruz. Ta ki ne zaman burası şey yapana kadar, kuruyana kadar. Çünkü çamur olduğu zaman tırnak aralarına giriyor. Toparlama oluyor.
Bu sefer de topallık oluşuyor.
Tabii ki çamur aralarına giriyor. O da kuruduğu zaman hayvanı rahatsız ediyor yani. İster istemez.
Bölgemizde biraz şap ve çiçekle ilgili problemler var.
Evet.
Hayvanların gerçi çiçek aşısı yapıldı.
Biz çelermeyi falan vurduk.
Karma yapıldı.
Tabii. Çelermeyi biz iki vurduk. Karmayı da biz yaptık. Yani koyunlar şeye girmeden önce ki önlemimizi aldık zaten biz.
Evet. Tabi bu yeşil ot aslında çok tehlikeli.
Aynen öyle. Aynen.
Çok faydalı ama çok tehlikeli.
Evet.
Özellikle enterotoksemi dediğimiz bir hastalık var. Bağırsak hastalığı ve bunun birçok türevleri var. Biz bu karma aşıyı yapmadan bu ortama hayvanı ilk defa taze ota sokarsak hayvanlarımızı öldürebiliriz.
Herhalde yani.
Zehirleyebiliriz yani.
Evet.
O yüzden karma aşısını yapıyoruz. Buradan Ali İhsan Dönmez kardeşim Manisa'dan, Manisa Soma'dan selamları var. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Burak kardeşime yine selamlarımızı iletiyoruz.
Aleykümselam.
Ama abi zevkli bir iş ya.
Çok zevkli. Yani bin dönüm tarlaya bedel şu 250 koyun.
Bu
Biz
yani sen tarım işi de yapıyorsun.
tarım işi de yapıyoruz tabii ki.
Değil mi?
Evet.
Meyve işi yapıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Tabii ki.
Ama yörüksün. Yörüğün genetiğinde kanında hayvancılık var.
Hayvancılık olmaz. Zaten bugün cenk elbiselerini biz giydik.
Aynen.
Geldik buraya. Hem
Şuradaki zevk hiçbir şeyde yok.
yok.
Bu hayvanların böyle ot yerken yayılması, bunları kuzularıyla birlikte izlemek, böyle ata dede işi hakikaten güzel.
Zaten aynen öyle.
Her şey yani para değil.
Şimdi
Onu söyleyecek arkadaşlar. Bazen belki arkadaşımız, abimiz meyvecilikten belki daha çok kazanıyor. Tarımdan belki daha çok kazanıyor ama bu işin zevkinde bir de yayla işi var bunların.
tabii ki yayla olmaz.
Eski zamanda atalarımız zaten bizim yörük olarak Buradan bir bölümü Kayseri'ye yazın giderlermiş.
Aynen öyle.
Tufanbeyli'ye giderlermiş.
Evet.
Herhalde baba da onu canlandıracak tekrardan.
Baba da zaten onu canlandırıyor. Artı baba şimdi yine bir koyun şeyimiz var şu anda. Satın alma işimiz var. Yine pazarlığımız şu an devam ediyor.
Var mı? Koyun mu alacak?
Şu anda 500 koyun da aynı ırkımızdan. Yani Akkarama.
O zaman 250 baş var burada. 500 bine çıkacaksınız herhalde.
500 baş herhalde biz büyük ihtimal hedefimiz zaten bizim şu anda o.
1000 baş.
500 belki daha da kalır. Biz buradan giderken onlar orada teslim alacağız büyük ihtimal. O da önümüzdeki hafta
O zaman 1000 başa bunu çıkaracağınız abi.
1000 baş, 1000 başlık anaç olacak.
Evet, 1000 baş anaç, anne yani.
Yani anaç. Evet. Anaç olacak yani o şekilde yapıyoruz.
O zaman bu şekilde bu mevsimde burada Adana'da, yaz mevsiminde de o Toros Dağları'nın dağlarında koyunlara kar suyu içireceksiniz.
Aynen öyle. Dağlarda. Aynen öyle.
O dağların eteklerinde güzel otlardan yedireceksiniz.
Aynen öyle.
İnşallah bir gün abi siz gidin, biz de arkanızdan gelir, oradan da bir canlı yayın yaparız.
Zaten şöyle, zaten biz bu koyunları aldık. Geçen yıl aldık. Bu yıl da aldık. Ceyhan'da bir hayvan şey şöyle söyleyeyim yani koyunculuk faaliyet başladı şu anda. Bir hareketlenme var.
Var var, şu an bak sabahtan beri dolanıyoruz.
Hareketlenme var.
Arkadaşlara da birkaç canlı yayın yaptık. İlk defa hayatında hayvancılık yapan bir kardeşimiz vardı. Şehirdeki işini bırakmış. Lakun koyunlar almış.
Bizim şu tek olan koyunlar.
Evet, o tek olan lakun sütçü bir ırk. İkizlik oranı onun yüksek abi. O ben diyor ki abim benim şehirde çevrem var. Süt sağıp peynir yapıp işte sütünü satacağım. Buradan bir kar elde edeceğim. Yavru da damızlık olarak 3000 TL falan civarında, 2 ila 3000 TL arasında satıyormuş. Bunları yapacağım dedi. Doğru. 50-100 hayvan yapacaksan o daha karlı. Ama büyük sürüler halinde bu hayvanı beslemek daha avantajlı.
Şimdi şöyle zaten koyun alıp da 5-10 taneyle uğraşmak değmez.
Tabii en az bir 200 başa çıkmak lazım.
Yani tabii ki yani 100 de şey yapmaz. Yani 100 yani tabii ki herkesin
Şimdi senin 1000 baş yapma sebebin de sen işçi tutuyorsun.
tabii ki kendimize aynen öyle.
Burada işçilerin var. Onların maliyetini çıkartman lazım. O yüzden mecburen sayın fazla olması lazım. Ama 50-100 hayvan yapan bir kişi işçi tutarsa para kazanamaz.
Tabii ki. Yani o kadar değmez. Ha bizim şeyimiz ne? Niyetimiz sürüyü biraz daha açalım. Çünkü ekim sahası komple bizde şu komple araziler komple bizde olduğu için
Sürüyü çoğaltmak. Ya sonuçta arazini mera olarak kullanabiliyorsun. Sen bu araziyi zaten ne yapacaksın abi? Pamuk ekeceksin. Bizim Çukurova'nın en büyük özelliği ve güzelliği bir araziden 2 kere verim alabiliyorsun.
ürün kaldırmak.
Hatta 3 kere alabiliyorsun. Sen zaten pamuk ekeceksen bu araziye bu mevsiminde reygrasını ekersin. Hayvanlar da zaten pamuk ekme mevsiminde yaylaya gidecek.
Aynen öyle.
Dolayısıyla burayı sürer pamuğunu ekersin.
Zaten Ahmet Bey zaten bizim şeyimizde mesela biz böyle pamuk yerine normalde 40 kilo gübre atıyor. Biz nasip olursa bu pamuk gübresini 25 kiloya düşüreceğiz. Çünkü koyunların da
Neden bu ot şey mi yapacak? Gübreleme olayı mı yapacak?
hayvanlar ot yiyor buraya şey yaptığı zaman dışkı bıraktığı için toprağa dökülür.
Heh, hayvanlar dışkı bırakıyor. Bunlar da gübre yapıyor.
Tabii ki.
O O zaman senin buradaki ekmiş olduğun maliyeti bir nevi hayvanlar dışkılarıyla sağlamış olacak.
Tabii. Aynen, çünkü 20 kilo kafadan şeyimiz var yani.
20 kilo gübre avantajın olacak abi.
Aynen öyle. O şekilde bıraktık yani. Tabii ki. O şekilde yani. Zaten ot da kalmıyor zaten.
Bak. Evet, bakar mısın hayvan nasıl yiyor? Bir de bu ot reygrası hayvanlar severek tüketiyor. Özellikle küçükbaş hayvanlar değil mi abi?
Evet.
Hayvanlar da bildiğim kadarıyla ishal yapmıyor.
Yok, ishal yapma şu an oranı yok. Biz biraz seyrek bile ekmişiz.
Ama seyrek ekmeğine rağmen kardeşleme iyi o zaman abi.
Kardeşleme güzel. Gübreye biz bir defa gübre attık biz buraya. Gübrede kaç kilo attık?
Bir defa. Aha.
20 kilo mu ne attık? Bıraktık.
Aha.
Yağmurdan önce. Yani 20 kilo gübreyle bu şekilde geldi.
20 kilo gübreyle.
Evet. Yani bu da seyrek hali. Bu da seyrek hali.
Almanya'dan abimizin selamı var. Avrupa'da Hayvancılık ve Yaşam kanalı güzel videolar çekiyor.
Aleykümselam.
Yeni başladı. İlgiyle takip ediyorum.
Hayırlı olsun.
Almanya'da hayvancılık nasıl yapılır? Onunla ilgili harika güzel bilgiler veriyor abimiz. Kanalına üye olabilirsiniz. İnşallah kendisi bize o bölgeden yapılan hayvancılıkla ilgili ne yapar? Bilgiler verir. Onu takip eden Türkiye'deki yetiştiricilerimiz de belki ondan ne yapar? Kendisine bir ders çıkarır.
Aynen öyle. Şimdi şöyle Ahmet Bey, şimdi Avrupa gibi biz olamayız. Niye?
Evet.
Çünkü devlet bize destek vermiyor.
Yani Avrupa'nın biraz o yönü farklı Türkiye ile.
Yani şimdi bizim burada maliyetler çok yüksek. Şimdi bir ahır yapmışsın 1000 metrekareye.
Bir de abi Avrupa'da yani biraz da Allah'ın vermiş olduğu bir şey de var.
150-200 bin lira. Aynen öyle.
İklim olarak sürekli yağış olan bir bölge Avrupa.
Aynen öyle.
Dolayısıyla orada araziler sen ekmesen bile doğal bir mera var. Böyle de bir avantajı var yani.
Aynen öyle.
Şimdi Allah vermiş adamlara iklim olarak.
Şimdi şöyle, şimdi benim kız kardeşim Hollanda'da mesela orada yaşıyor, Fenray'da.
Hı hı.
O böyle yürüyüşe falan çıktığında falan bana görüntülü ben arıyor. Abi bak diyor, bak hayvancılık burada nasıl yapılır bir görün diyor.
Şey nerede?
Şimdi Hollanda'da Fenray'da, orada Fenray şeyinde kalıyor.
Hollanda'da mı? Evet.
Kasabası Almanya sınırında kalıyor.
Abi Hollanda sürekli yağış alan bir sular ülkesi ya.
Şimdi orası öyle. Ben arada görüntülü gördüm, baktım. Yani adamlar koyunu bırakmış. 300-400 tane koyunu. Başında adam bile yok.
Başında adam. Bizim burada olsa vallahi götürürler.
Adam yok. 4 tane köpek var. Köpek de etrafta geziniyor. Hiç tel örgü falan da yok.
Evet. Evet.
Bizim burada hadi gel başında durma. Yoldan geçer hemen durur, alır omuzunu alır atar üstüne götürür o şekilde.
Yani böyle de bir sıkıntı var.
Yani bir de bir ikincisi Avrupa'da yani tut çocuğundan, annesinden, babasından, dedesinden hepsi içine giriyor.
Hayvancılığın içinde giriyor giriyor.
Ama bizlerde yok. Biz ne?
Cizmeyi çekiyor. Kadın böyle makyajlı, giyinmiş, güzel elbisesi, her şeyi. Hiç şey yapmıyor, gocunmuyor abi. Hayvanın başına giriyor, hayvanın gübresini atıyor, temizini yapıyor. Bizde olsa abi ne yapar? Aman ben girmem.
Yok. Üstü kokuyor.
Bizim köylü kızlarımız da zaten köyden kimseyle evlenmek istemiyorlar.
Yok zaten köylü.
Hepsi şehirde ev istiyor.
Şimdi Ahmet Bey, şimdi köylü kızları bile şu an modernleşti. Onu söyleyeyim.
Tabii.
Şimdi ben mesela böyle giriyorum mesela çizmeli mizmeli giyiyorum böyle.
Aha.
Ondan sonra şeye de ben yani acil işim oluyor.
Hadi sen buradan bir kız iste versinler sana.
Vermezler. Ne üstü kokuyor derler.
Şimdi sendeki benim 1000 tane koyunum var.
De şöyle param var böyle. Vallahi 1000 tane koyunu gören duyan kız sana gelmez abi.
Vermezler. Gelmez. Ne? Çünkü şehirde alıştığı için her şey rahat.
O koyuna bakacak çünkü. Evet.
Yani arabama bineyim, gezeyim. Yani bu iş emek isteyen iş. Ama şimdi milletin gözünde ben şimdi insanlarla ben konuşuyorum arkadaşlarımla.
Emek içinden çıkmamak lazım.
Hayvancılık şu 250 koyunum vardım ya nasıl baş ediyorsunuz diye bana soruyorlar.
250 koyuna nasıl bakıyorsun?
Nasıl baş edin diyorlar. Ya kardeşim baş etmek çok kolay. İlkin ben de bilmiyordum. İşin içine girdik.
Sen mesela kaçıncı jenerasyonsun abi?
Ben üçüncü kuşak.
İkinci, üçüncü jenerasyonsun. Yani üç jenerasyon önce sizin hayvancılık vardı dedelerde değil mi?
Evet, aynen öyle.
Dedelerde.
Eskiden dedem,
Baban bile belki hayvancılık yapmıyordu.
o babam o kadar bilmiyor.
Babayın çocukluğunda belki de hayvancılık vardı.
Yok, onlar da yokmuş.
Deden de hayvancılık vardı.
Dedemin tabii dedemgilde var. Dedemin dedesi o zaman buraya bir şeye Ulukışla'ya yerleştiklerinde oradan buraya Ceyhan'a geldiklerinde 2000 tane sürü varmış komple.
Aha.
2000 tane sürü, evet.
Deden de 2000 tane sürü.
2000 sürü. Onlar 2000 sürüyü kontrol ediyor. Biz 250'yi biz gözümüzde çok büyütüyoruz ama ben de ilkin zaman böyle çok büyütüldüm. Ya nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye.
250 hayvana nasıl bakacağız?
Ama işin içine girdik. Çok basit, zor bir şey değil yani.
Hı hı.
Yani şimdi herkes çok gözü çok büyütüyor. Hiç kimse gözünde büyütmesin bunu.
Yani dediğin gibi 250 baş hayvana bir işçi tutmaya çalışıyor.
Aynen öyle. Ama şimdi biz ne yaptık? Aa, mera şey ektik, regrası ektik. Ha, koyunlar burada.
Evet.
Başta durmaya da gerek yok.
Aynen.
Aa, oturuyoruz. Aa, çobanımız burada, adamlarımız hep burada.
Az önce siz başında değildiniz. Biz sizi ahırın oradan aldık geldik buraya.
Evet doğru, doğru. Bir çobanımız vardı.
Hayvanlar burada bir küçük bir çobanla.
Yani koyunlar bir yere kaçtığı yok. Zaten bak şu karşıda bir tane köpeğimiz var. Çoban köpeğimiz duruyor.
He he, o sürüyor mu hayvanları?
Koyun, tabii o koyun oraya gittiği zaman
Koyunlar bir de bu kangal koyununa ait bir özellik mi abi? Başını alıp gitmiyor koyunlar. Bak insanın bulunduğu ortamı da terk etmiyorlar.
yok gitme yok. Yok hayır gitmiyor.
Keçi olsaydı bu herhalde Ceyhan'ı bulurdu abi.
Keçi durduramaz. Keçi gider de. Bir de bizim koyunlar akıllı olduğu için yani alıp başına gitmiyor. Çoban size öğlen yemeğine mesela çoban geliyor.
Evet.
Biz mesela ben birkaç gün ben baktım yani. Koyunlar burada yaylıyor. Çoban köpekleri başında bekliyor. Bir yere gitme de yok zaten. Kuzular da bir yere kaçmıyor.
Evet.
Bu şekilde yani. Yani çok güzel bir iş yani.
Güzel abi, gayet güzel.
Hayvanlar biri orada, biri burada zaten. Bu şekilde gidiyor yani.
Evet. Gökhan abi, vermiş olduğun bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim kardeşim. Her zaman beklerim. Her zaman gel kardeş yani.
Ama ben buradan yani zevk alıyorum ya.
Her zaman gel beklerim.
Burada durup koyunları izlemekten hakikaten zevk alıyorum. Bu hayvanların yemesinden içmesinden.
Ya şimdi şöyle Ahmet Bey. Zaten Ahmet Bey zaten Ceyhan şurada 4 kilometre yakın.
Ceyhan çok yakın.
Ceyhan yakın olduğu için 4 kilometre. Evde kalsam ben ne yapayım?
Aynen.
Geliyorum burada. Oturuyoruz ne güzel.
Bu pandemi döneminde sokağa çıkma yasağında hayvanlarla birlikte.
Koyun. Akşama kadar böyleyim ben.
Aynen.
Zaten şu an ya zaten.
Orada çay demli sürekli. Köyün içinde böyle sohbet edecek birçok adam var geliyor.